Nasrettin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim Zehra Ayşe ile arkadaş oldu, koşuyorlar birlikte maceraya. Nasrettin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasrettin Hoca, zaman yolcusu. Nasrettin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasrettin Hoca, zaman yolcusu.
El Cezeri'nin izinde.
Bence muhteşem hediyeler aldık Cemil amcaya. Özellikle benim aldığım kahve makinesine bayılacak. Ağaç evde çalışırken çok kullanacağına eminim.
Evet, her biri ayrı ayrı çok güzel. Ama benim aldığım çantaya gerçekten çok ihtiyacı vardı. Küçük icatlarını çok kolay taşır. Onu mutlu edeceğini düşünüyorum.
Herkesin hediyesi çok güzel ama benim aldığım otomatik gözlük temizleme seti Cemil amcanın hayatını çok kolaylaştıracak.
<laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı. Hepimizin hediyeleri Cemil amcaya çok iyi gelecek anlaşılan. Bu sürpriz sayesinde belki de son zamanlardaki isteksizliğinden kurtulur.
İnşallah. Tam bir ay oldu. Ağaç eve gelip icatları üzerine çalışmadı. Kendimi bildim bileli 3 günden fazla icatlarından ayrı kalmaz. Tatile bile gitse, iş gezisi bile yapsa çalışabilmek için yanında muhakkak bir icat taşır.
Çok tuhaf. Neden böyle oldu acaba?
Üzülmeyin. Bence yapacağımız sürprizle ağaç eve gelmesini sağlamamız yeterli. Zaten icatlarını tekrar görünce hemen onlarla ilgilenmek isteyecektir.
Aa, pasta ve süslemeleri getirecekler. Hemen ağaç eve gidelim.
Hadi öyleyse.
Nasrettin hocam nerede? Sabahtan beri görmedim.
Biz olmadan bir maceraya atılmamıştır değil mi? Bak çok üzülürüm.
Her macerasına bizi de dahil etmek zorunda mı?
Vallahi sizi bilmem ama beni yanına alsa hiç şikayet etmem.
Nasreddin Hocam neredeydiniz?
<laughs> Buradayım. Cemil oğlumun hediyesiyle ilgileniyordum.
Aa, ne aldınız?
O sürpriz. Azıcık bekle bakalım.
Kerim de zaman makinesiyle yeni bir maceraya çıktığınızı zannetti.
<laughs> Beni almadınız zannettim.
Bir dahaki maceramıza beraber çıkacağımıza emin olabilirsiniz.
Ah, yoksa yeni bir yolculuk mu var?
Geliyorlar, geliyorlar.
Kızım çekiştirme lütfen. İşim var biraz. Oraya gideyim sonra gelirim.
Yok babacığım, şimdi gelmelisin. Çok önemli. İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun Cemil amca.
İyi ki doğdun Cemil oğlum.
He? Bu da nesi? <laughs> Bugün benim doğum günüm müydü? He?
Babacığım, hediyelerini beğendin mi?
<laughs> Çok güzel de benim gerçekten gitmem lazım.
Şu icatlarına biraz bakmayacak mısın? Mesela bu yağmuru tahmin edip kendiliğinden şemsiye açan şapka. Geliştirilmeyi bekliyor.
Hı? Ne işe yarayacak ki? İnsanlar nasılsa kullanmaz.
Ya bu baba? Bu da mı kullanılmaz? Yaşlılarımız, hastalarımız gerektiğinde buna oturabilirler.
Ah. <laughs>
Cemil amca bak burada daha neler var. Hepsi tamamlanmak, geliştirilmek için seni bekliyor.
Evet, çok güzel. Ama gerçekten dışarıda işlerim var. Her şey için teşekkür ederim.
Benim hediyem? Benim hediyemi açmadın. Hı? <laughs>
Ha?
El Cezeri. Bu kim?
Geçmiş zamanda yaşamış çok ünlü Müslüman bir bilim insanı. İlk fırsatta inceleyeceğim.
El Cezeri 12. yüzyılda bu topraklarda yaşamış dahi bir fizikçi, robot ve matris ustasıdır. Onlarca mekanik cihaz icat etmiştir.
Aa, babam da aynı onun yolundan gidiyor.
Tek fark onun icatları günümüzde bir işe yaramış. Benimkiler yaramıyor.
Babacığım böyle düşünme lütfen. Bunu şu andan bilmemiz imkansız. Bu yüzden asla pes etmemen lazım.
<laughs> Asıl hediyem bu değil ama. Bence yaşayınca çok mutlu olacaksın.
Ha? Hocam, beni El Cezeri'nin dönemine getirdiğinize inanamıyorum. Hiç hazırlıklı değilim.
Çok heyecanlı değil mi?
Hadi gidelim.
Kimse yok mu?
Hı? Vay. Aman Allah'ım. Şu an burada olduğuma inanamıyorum.
Buyurun, kime bakmıştınız?
El Cezeri'ye bakmıştık.
Ah ah, ben de gelir diye baktım ama gelmedi.
Nasıl yani?
Bir aydır buraya gelmedi. Ben de eşyalarımı topluyordum. Ustam buradaki eşyaları bir yere kapat dedi. Kendisi bugün bir kervanla başka diyara gidecek. Sanırım bırakıyor bu işleri.
Ne? Nasıl yani? Neden?
Ben de anlamadım. Yaptığı icatların boş gelmeye başladığını, gelecek nesillerin bir işine yaramayacağını ima ediyordu son zamanlarda.
Ustan mı böyle söyledi, sen mi böyle anladın evladım?
Yani tam olarak böyle demedi de ben söylediklerinden böyle bir anlam çıkarmış olabilirim.
Ha? O ne demek? Böyle bir şey düşünmüş olamaz. İleride o kadar önemli şeylere sebep olacak ki bilse asla buradan ayrılmazdı. Ama bunu şu andan bilmesi imkansız. Bu yüzden asla pes etmemesi lazım.
Bu cümleleri bir yerden hatırlıyorum ama.
<laughs> Birkaç saat önce Zehra söylemiş olabilir mi acaba birine?
Siz kimsiniz acaba? Neden ustamı arıyorsunuz?
Hangi kervan? Nerede? Hemen onu durdurmamız lazım.
Hı? Heh, orada olmalılar. Dinleniyorlar sanırım.
Olamaz. Tekrar hareket ediyorlar. Nasıl yetişeceğiz?
Oh, siz koşun. Ben devam edemeyeceğim. Ay, ay.
Gittiler bile.
Olamaz. Böyle olmamalı. Geri getirmenin bir yolunu bulmalı ve icatlarına devam etmesi gerektiğini söylemeliyiz.
Babacığım üzülme. Uğraştık ama elimizden gelen bir şey yok.
Ha? Nasreddin hocam nerede?
Çocuklar buradayım, buradayım.
Hı?
Nasreddin Hocam.
Bilin hadi. Asla pes etmek yok.
Nasreddin hocam, harikasın. <laughs> Hadi hadi bin çabuk. <laughs>
Durun.
Bizi bekleyin.
Geliyoruz.
Durun!
Usta, ben Ahmet.
Bize mi bağırıyorlar?
El Cezeri beyefendi burada mıydı acaba?
Beyefendi mi? O da ne demek?
Hı? Ustam burada yok sanırım.
Oo.
Ahmet, evladım, ne yapıyorsun burada? Bunlar kim?
<laughs>
Sizi daha önce buralarda hiç görmedim. Benimle neden görüşmek istiyorsunuz?
Efendim, icat yapmayı bırakamazsınız. Buna asla izin veremeyiz.
Hı? Yani izin veremeyiz derken bırakmasanız iyi olur anlamında.
Ama efendim, siz çalışmalarınızı durdurursanız gelecekte birçok şey olmaz.
Nasıl yani? Niye durdurayım çalışmalarımı?
İnsanlık gelişemez.
Ne gibi şeyler olmaz?
Mesela bilgisayar.
Ne? Bilgisayar mı? Lütfen, lütfen hemen atölyenize geri dönün. Bilgisayarsız bir hayat düşünemiyorum.
Sakin ol Kerim. Şöyle otur istersen.
Sakin olamam. Bu çok önemli. Tutmayın beni.
Kerim doğru söylüyor. Bu çok önemli.
Efendim, kusurumu affedin. Ben makul insanlar olduklarını düşünmüştüm.
Sakin olun, sakin olun. Söylediklerinizin çoğuna mana veremedim. Ama zaten çalışmalarımı sonlandırmak gibi bir niyetim yok.
Yok mu?
Oh be.
Bu da nereden çıktı?
Eşyaları kapat, ben bir süre yokum deyince.
Eşyaların üzerini kapat, tozlanmasınlar diye dedim. Ben de yeni malzemeler almaya başka bir şehre gidiyorum. Yeni fikirlerim var.
Ha, öyle mi?
Aman efendim, çırağınız yaptığınız icatların boşuna olduğunu düşündüğünüzü söyledi.
Galiba ben yanlış anlamışım.
Hı hı, tam olarak öyle olmuş.
Pek bir üzülmüş olacak ki biz yardım ederiz diye düşündü.
Arada insanın umutsuzluğa kapılması çok normal. Ben de herkes gibi yaptığım işten ara ara şüphe ediyorum. Ama icat etmeyi, sevdiğim işi yapmayı asla bırakmam. Biliyorum ki bir şey meydana geldiyse o bugün olmasa da ileride muhakkak birilerinin işine yarayacaktır. Bilgisayar ne demek?
Ha?
Bu zamana döner dönmez nereye koştun öyle Kerim evladım?
Nereye olacak? Bilgisayarı hala yerinde mi ona bakmıştır.
Nereden bildin? <laughs>
Cemil amca nerede? Geldiğimizden beri hiç görmedim. Yoksa hala gelmiyor mu?
<laughs>
Çok meşgul.
Neyle?
Çocuklar, benim çizim defterimi gördünüz mü? Bu aletin gelişimi için yeni fikirler çıktı. Onları not etmem gerek.
Ha?
Cemil amca.
Cemil amca!
Burada babacığım.
Aa, Cemil amca, icatlarına geri dönüyorsun.
Tabii canım, ben de herkes gibi yaptığım işten ara ara şüphe edebilirim. Ama icat etmeyi, sevdiğim işi yapmayı asla bırakmam.
Biliyorum ki bir şey meydana geldiyse o bugün olmasa da ileride muhakkak birilerinin işine yarayacaktır.
Sanki bu ara her şeyi iki kere duyuyorum.
Hı?
Sevgili evlatlarım, gördüğünüz gibi çok çalışmaktan ve hayal kurmaktan asla vazgeçmiyoruz. El Cezeri üretmeyi, icat etmeyi hiç bırakmadı. Böylelikle ondan sonra gelen nesiller El Cezeri'nin açtığı yoldan giderek bakın neler neler yaptı. Şu arkamdaki Teknofest alanında gördüğünüz her şey hayal kuran, kesinlikle pes etmeyen ve çok çalışan evlatlarım tarafından üretildi. Bunu asla unutmayın, tamam mı?